Ebû Anise. Ebû Anise radıyallahu anh hakkında geniş bir bilgi hiçbir eserde bulunmamaktadır. Hatta nesebi ve ismi hakkında da doğru bir bilgi yoktur. Anise'nin adının Ebû Anise olduğunu beyan edenler de vardır. Künyesinin ise Ebu Mesruh olduğu kuvvetle muhtemel olduğu gibi Ebu Serh veya Eba Serh olarak da bazı eserlerde zikredilmektedir. Yine bazı eserlerde adı Enise ve Uneyse şeklinde geçmektedir. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kölesi iken İslam davetinin ilk zamanlarında Müslüman olduğu için Resulullah tarafından azat edilmiştir. Fakat kendi isteği üzerine Resulullah'ın hizmetinde kalarak ona canla başla hizmet etmek için büyük gayret sarf etmiştir. Hicret-i Nebeviye esnasında Ebû Anise diğer ashab-ı kiramla birlikte Medine'ye hicret ederek orada Sa'd bin Hayseme'nin misafiri oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret ettikten ve Mescid-i Nebevi yapıldıktan sonra Ashab-ı Suffa arasına dahil olarak Resulullah'tan büyük feyiz ve bilgiler almıştır. Bu arada ömrünün sonuna kadar Resulullah'ın hizmetinde bulunmuştur. Ebû Anise, Medine'ye hicret eden muhacirlerin ekserisi gibi Bedir gazvesine büyük bir arzuyla iştirak etmiştir. Ancak bu savaş sırasında şehit olduğu bazı eserlerde bildirilmektedir. Bazı eserlerde de Hazreti Ebu Bekir devrine kadar yaşadığı ve Hazreti Ebu Bekir devrinde Medine'de vefat ettiği beyan edilmektedir. Ancak Hazreti Ebu Bekir devrine kadar geçen zaman biraz uzun olduğu için de ne gibi faaliyetlerde bulunduğu tam tespit edilememiştir. Ebû Anise'nin künyesine bakarak bir erkek çocuğunun olduğunu düşünebiliriz. Ailesi hakkında herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.